Ne yapıyorsun Yiğit?
Gitmem gerek.
Gerçekten bunu yapacak mısın şu an? Sen böyle her canın sıkkın olduğunda çekip gidecek misin yani?
Sabah Hatay'da olmamı istediler. Ama evet, canım sıkkın.
Ben sadece seninle bir arada olmak istemiştim.
Ben istemiyor muyum sanıyorsun? Ben her gece senin yanında uyuyup sabah tekrar senin yanında bulmak istemiyor muyum? Bu kan ve barut kokusundan uzakta bir gün geçirmek istemediğimi mi sanıyorsun? Sadece senin yanında. Öylece koynunda yatmak istemiyor muyum? Bak o dağlarda, o ayazda beni hayata bağlayan tek şey senin hayalin. Ama ben bir askerim. Yemin ettim. Bayrağım üstüne. Silahım üstüne. Zeynep. Şerefim üstüne yemin ettim. Ne yapayım?
Madem öyle. Ben de geleyim seninle. Daha olmasa bile yamacına. Döndüğünde sevgimle sarmalarım seni. Yalnız değilsin diye fısıldarım. Üç beş günde bir de olsa sevgimle ısıtırım seni. Geceleri rüyanda kanter içinde haykırıyorsun. Her bir yere gidip dönüşünde orada bir yerde kalıyor aklın. Gittikçe uzaklaşıyorsun. Ne olur ben de geleyim. Ne olur.
Olmaz.
Yiğit. Kendine dikkat et.